Çavuş, oku isimleri.
Kara Karaoğlu, Arafat Karaoğlu, Reşit Şatıroğlu, Alişir Şatıroğlu.
Cemaat beni dinleyin. Üzgünüm hocam.
Üzülmene gerek yok komutanım. Babam geliyorsa benim gelmem hayda hayda.
Üzgünüm cemaat. İsmi okunan arkadaşlar lütfen arabaya binsinler. Haklarında ihbar var.
Keşke kalsaydın komutanım. Bayramda bir kurban eti yerdik. Böyle acele acele gitmenin de...
Hadi.
De hadi.
Kimdir bu kadın? Ne yapmak ister?
Anamdır komutan.
Bu aileye hiçbir kurban bayramında kurban kesmek nasip olmadı komutan. Bu defa kesmeye kararlı belli ki.
Söyle yolu açsın.
Müsaade et yolu açayım komutanım.
Peki aç.
Ana, babam yolu açsın diyor.
Dur. Aşağı inin. Bayram sonuna kadar size izin. Sonra gelip karakola teslim olun.
Sağ ol komutan.
Kara. Teslim olmazsanız apoletlerim sizde. Benim de sonum olur. Hadi gidiyoruz.
İsmini okuduklarım kimlikleriyle beraber gişeye gelsin. 53 numara Selahattin Eyyubi, 21 numara Arafat Karaoğlu, 44 numara Şahap Şahbaz, 83 Yalçın Karaköy, 2 numara Ali Usta,
Baba sıra bize geldi. Vay be, şansa bak. Hem de 21 numara bize geldi.
13 numara Hikmet Yalçın,
Şansa ihtiyacın olmasın evlat.
65 Celal Karakaş, 34 Zeki Yalçınkaya.
Beceriksiz insanın yoldaşı olur şans. Gücün kuvvetinle kazan bu yarışı. Bileğinin hakkıyla. Hadi.
Diyarbakır, çekçek yarışlarıyla yatıp onunla kalkıyor sayın seyirciler. Röportajlarımız devam edecek. Bizi izlemeye devam.
Göreceğiz Zeynep Hanım. Öyle bir baba yiğit getirmişim ki Diyarbakır şoka girecek.
Çok güveniysen. Allah vere de yüzünü yere düşürmeye.
Oğlum, eşeğin önüne yem attığımı görmüşsen. Bu adamın üzerine kaç aydır çalışan biliyor musun? Kitabına uydurmak için çok sermaye dökmüşüm.
İyi de ağam, bizim adamdan kimse haberdar değil ki. Nasıl bahis oynayacaklar?
Ula oğlum aklım bu kadar işte. Anlasam da anlamazsın ki. Ben adamı niye saklayayım? Niye?
Ha?
Kimse görmezsin, bilmezsin diye.
Ha, vallahi yine anlamamışım ha. Hem bizimki çekçekçi değil ki.
Bizimkini çekçekçi kılıfına uydurmuş ama. Herkes bizimkinin dışında oynayacak ama bizimki kazanacak. O zaman ne olacak ha?
Jetonu düşürdüm. Ne olacağı var mı? Bütün yatırılan bahisteki paralar bize dönecek.
Bak gördün nasıl anlamış. Sen de anladın.
Vallahi yine anlamadım yahu.
Anlarsın anlarsın. Sen de bu kafa olduktan sonra.
Ağam, işler yolunda. Herkes kap koşu birincisine para yatırıyor. Yalnız bu adama da sağlam değiller. Birçok koşu madalyası varmış. Ama yine de Ankaralı'yı yenecek gücü olduğunu sanmam.
Deme ya. Merak ettim bu çocuğu. Onu da mı bizim safımıza alsak ha?
Ha.
Kimdir, neyin nesidir?
Sadece adını biliyorum. Adı Arafat.
Arafat. Maratoncu. La yoksa bu bizim Arafat olmasın? Kalk bir öğren bakalım kimdir nedir?
Başım üstüne ağam.
Arafat.